Kısa filmler, diziler can. Neden candır? Çünkü vakit bulamıyorsunuzdur. Ülkede korona vardır. İnsanlar tetiktedir. Çoluğunuz çocuğunuz vardır. Uzun uzun dizi izlemeye vaktiniz yoktur. Mikrofonu neden böyle tutuyorumdur? Çünkü küçük çocuğum ortalıkta geziniyordur ve mikrofonun kablosuna takılıyordur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki.
Evet. Evet, işte böyle küçük çocuğunuz falan vardır. Evde uzun uzadıya diziler, filmler izlemeye vakit bulamıyorsunuzdur. Zaten uzun uzadıya bir dizi açmaya çalıştığınızda birinci bölümü bir hafta, ikinci bölümü bir haftada izlediğiniz için üçüncü hafta ya nerede kalmıştık? Bu dizi altı sezon mu? altı sezonu ben altı yılda bitiririm demeye başlıyorsunuz. O yüzden çareyi kısa dizilerde arıyorsunuz. Şimdi sizlere hazır evlerimize kapanmışken, koronadan dışarı çıkamazken beş mini dizi önerisinde bulunacağım. Sizlere birinci sırada iki bin on bir yılında B B C'de gösterilen Agatha Christie'nin romanından uyarlanan on Küçük Zenci'nin işlendiği And Then There Were None dizisinden bahsedeceğim. Toplamda üç bölüm, her bir bölüm yaklaşık bir saat sürüyor. Yani bir dizi, yani
Ateş.
<laughs> Sam Neill, Noah Taylor gibi dünyaca ünlü oyuncuların yer aldığı bu üç saatlik diziyi yapma, hayır. İzlemediyseniz mutlaka izleyin efendim. Yani bir hafta sonu üç saatinizi ayırırsanız gerilimi iliklerinize kadar hissedersiniz. Gelelim listemizin ikinci numarasına. Bilim kurgu dalında çok iyi bir dizi bence. The Lost Room, yani Kayıp Oda. Bu da üç bölümlük ve iki bin altı yılında hayatımıza girdi. O yıl Emmy ödüllerine de aday olmuştu. Her bölüm bir dizi için biraz uzun sürüyor aslında. Bir buçuk saat falan sürüyor ama sonuçta üç bölüm. Yani yine bir hafta sonunuzu ayırdığınızda bitirebileceğiniz bir mini dizi ve hem bilim kurgu hem de gerilimi yüksek olması nedeniyle de benim favorilerimden. Listemizin üçüncü sırasında ise adalet kavramını inceleyen ve insanların basma kalıp düşüncelerinin hayatımızın her yerinde olduğunu tokat gibi yüzümüze çarpan The Night Of dizisi var. Aynı isimle yayınlanan İngiliz dizisinin yeniden çekimi olan The Night Of, oğlum düşersin. New York'ta bir kadını öldürdüğü gerekçesiyle tutuklanan Pakistanlı bir gencin hikayesine odaklanıyor. Toplumun özellikle doğu kültürüne bakış açısını, ön yargılarını, keskin ve değişemez düşüncelerini çok objektif ve sert bir şekilde yüzümüze vuruyor. Bu dizi toplamda sekiz bölüm. The Wire dizisinden tanıdığımız Michael Williams da oynuyor. Aynı zamanda Riz Ahmed ve John Turturro, Torturo, Turturro da dizinin oyuncularından.
Dördüncü sırada savaşı tüm çıplaklığıyla yüzümüze vuran dizilerden bir tanesi olan Band of Brothers var. Ee, izlemeyen yoktur diye düşünüyorum ama belki de vardır diye düşünerekten bu listeye ekliyorum. Türkçe'ye Kardeşler Takımı olarak çevrilen dizi yayınlandığı dönem büyük ses getirmişti. Ver anneciğim onu. Ver anneciğim.
Kim?
Kalem. Ama annenin kalemi. Kimin bu kalem?
Ateşin.
Ateşin değil, annenin. Yapımcıları arasında Steven Spielberg ve ünlü oyuncu Tom Hanks de bulunuyordu. Biliyorsunuz kendisi de yakın zamanda koronaya yakalandı. Aynı zamanda bir parantez, Steven Spielberg ve Tom Hanks Er Ryan'ı Kurtarmak filminde de yine birlikte çalışmışlardı. Toplamda on bölüm süren dizi sadece ikinci Dünya Savaşı'nın değil, bütün savaşların ne kadar kötü ve insan hayatını ne kadar etkilediğini gösteren çarpıcı bir diziydi. Altı dalda da Emmy ödülleri almış bir başyapıttır. Gelelim listemizin beşinci sırasına. Bu kadar dizi öneriyorsun kardeşim. Bizim hiç mi güzel dizimiz yok? Türk dizilerinin hepsi mi kötü? Uzun dizi öneriyorsun, Türk dizisi yok. Mini dizi öneriyorsun, yine Türk dizisi yok. Demeyin, çünkü listemizin beşinci sırasında Şahsiyet var. Türkiye'de polisiye gerilim türünde çok kaliteli işler yapılabileceğini gösteren Onur Saylak'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Puhu T V yapımı. Şahsiyet toplamda on iki bölüm yayınlandı. Her bölüm bizim bildiğimiz Türk dizileri gibi upuzun değildi. Ancak izleyip bitirdikten sonra da tadı damağımızda kalan güzel bir Agah Bey hikayesiydi. Mini diziler çok fazla zamanı olmayan, kafasını işten güçten, çoluktan çocuktan kaldırıp da uzun uzadıya diziler izlemeyen insanlar için idealdir. Bu yüzden ben de artık eskiden belki bu kadar çok sevmezdim mini dizi ama bir buçuk yıldır nedense çok seviyorum mini dizileri. Hazır evinizdesiniz, evimizdeyiz, dışarı çıkamıyoruz, korona var diyerekten sizlere Ateş Erkin'le birlikte böyle bir video çekmek istedik. Ateşi de kimseye bırakamıyorum bu ara. İşte korona var, fazla dışarı çıkmıyoruz, evdeyiz falan filan diye. Ağır oğlum, evet o çanta ağır. Gel, gel hadi bay bay yapacağız. Sizlerin de bana önerebileceğiniz mini dizileriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın.
Bye bye.
Hadi bye bye de. No değil. Bye bye. Bye bye de.
Bye bye.
Bye bye. Hoşçakalın.